Büyükşehir'den Cumhuriyet Konseri. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Cumhuriyet coşkusunu muhteşem bir konser programıyla kutladı. Avlu Havuzlu Amfi alanında gerçekleştirilen Cumhuriyet Konseri'nde Balıkesirli T R T sanatçısı İsmail Özkan ile pop müziğin sevilen ismi Buray birbirinden güzel şarkılarıyla Balıkesirlilere müzik ziyafeti yaşattı. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Cumhuriyet'in ilanının doksan sekizinci yıl dönümünü muhteşem bir konser programıyla kutladı. Avlu ikinci Etap Havuzlu Amfi alanında gerçekleştirilen Cumhuriyet Konseri'nde iki değerli sanatçı Balıkesirlilerle buluştu. Balıkesirli T R T sanatçısı İsmail Özkan ile pop müziğinin sevilen ismi Buray'ın sahne aldığı konsere vatandaşlar büyük ilgi gösterdi. İlk olarak sahneye çıkan Türk Halk Müziği'nin güçlü sesi İsmail Özkan yeni şarkısı Kıyım'ı da ilk kez Balıkesir'de seslendirdi. Birbirinden güzel şarkılarla konsere devam eden Özkan'ın ardından sahneyi devralan başarılı popçu Buray da en sevilen şarkılarıyla seyircilere eşsiz bir müzik ziyafeti yaşattı. Gitarıyla söylediği pop şarkıların yanı sıra bağlama çalıp türküler de söyleyen Buray, Balıkesirlilerin gönlünü kazandı. Cumhuriyet'in ilanının doksan sekizinci yılını gençlerle bir arada güzel bir konserle kutlamanın heyecanını yaşadıklarını dile getiren Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımıza sahip çıkan gençler, hepinize sevgiler, saygılar. Cumhuriyetimiz daim olsun, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun ifadelerini kullandı. Konsere Başkan Yücel Yılmaz'ın yanı sıra Karesi Belediye Başkanı Dinçer Orkan, Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Yasin Sağay ve vatandaşlar katıldı.
Fakır fakır her yeri safa geldiniz dostlar. Fakır fakır her yeri safa geldiniz dostlar.
Evet, çok sevgili hemşerilerim, Balıkesirli gençler, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımıza sahip çıkan gençler, hepinize sevgiler, saygılar.
Hep beraber.
Cumhuriyetimiz daim olsun, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Hepinizi çok seviyorum. Cumhuriyet size emanet.
Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri. Aslında olmasın düş yakamda. Söyleme sözleri. Sebepsen geldin kuruldun gönlüme, hiç kimseyi koymadım koymam yerine, bu aşk bitsin. Sallansın bütün bayraklar. Evet Balıkesir.